Geçtiğimiz günlerde çok önemli bir imza atıldı. Erdoğan çok önemli bir hamleye daha imza attı. Görünen buydu. Fakat aslında tek taşla iki kuş vurmuştu. Türkiye tahıl koridorunu kontrol ediyordu. Ama bu işin pek gözükmeyen bir diğer tarafı daha vardı. Peki neydi bu? Genel bağlamda bugün aslında dünya bir gıda krizinden kurtuldu. Gerçekten özellikle Orta Doğu ve Afrika'yı etkileyecek olan, bir bölümüyle de Güney Amerika ve Kafkasya'yı da etkileyecek olan dünyadaki gıda krizi Dolmabahçe'de önlenmiş oldu. Türkiye'nin ağırlığı bu krizin çözülmesinde çok önemli bir faktör olarak ortaya çıktı. Artık Türkiye milli gücüyle sadece kendi bölgesinde değil, dünya çapında etkisini gösterdi. Türk dış politikasının etkili olduğunu, nasıl başarılı olduğunu gördük. Türkiye, bugünkü zirveyle artık küresel sistemin kriz önleyicisi bir ülke olduğunu kanıtladı. Toplantılardaki yüz ifadeleri toplantıların önüne geçiyor. Burada ne Rusya'nın ne de Ukrayna'nın gönülden istekli yapmadıkları konusunda izlenim aldım. İnşallah bundan sonra iyi olur. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ateşkes ve barışın gelmesi konusunda vurgu yaptı. Esas işin aslı budur. Birleşmiş Milletler de bunun bir parçası ama bizim de destek ve yardımlarımızla birlikte bu noktaya iş taşındı. Dünyadaki baskılar karşısında tarafların özellikle Rusya'nın geri adım atmamış olsa başka yönden tenkide uğrayacağı endişelerinin de bir noktada rol oynamış olduğunu düşünüyorum. İnsani bir sorun halinde işi mütalaa ederseniz oraya getirildi. Fiyat ve maddi konuları bir kenara bırakarak açlık ve insanlık mesele. otuz milyon tonla dünya kurtarılmaz. Bunun yapılması insani açıdan çok önemlidir. Yüz ifadeleri mutlu değil, istediklerini elde edememiş, bunu bir başarı olarak görmek zorunda görüyorlar. Savaşın gidişatına bunun etkisi olmaz. Bugün savaş geçmişe göre çok daha büyük farklılık göstermeye başladı. Rusya'nın karşısında Ukrayna'nın da direnebilmesi mümkün değildir. Burada çok büyük orantısızlık var. Batı'dan gelen yardımlarla da birlikte ve tabii cansiperhane müthiş bir vatanperverlik göstergesiyle Ukrayna'nın tebrik edilmesi gereken noktada gösterildi. İki şeye dikkat etmek gerekiyor. Rusya'nın çok büyük bir kaybı var. on beş bin ölü, yetmiş beş bin yaralı deniyor. yüz bin kaybı var. Ukrayna'nın da daha az olmakla birlikte yüz elli bin kişi çok ciddi şekilde zarar görmüş. Bunun üstesinden gelinmesi mümkün değil. Ukrayna'nın hava deniz kuvveti yok. Rusya kayıplar karşısında Ukrayna ile başlangıçta olduğu gibi geniş cepheli savaştan vazgeçti. Donbas bölgesini alacak, Mariupol cephesi, Odessa yerleri burası Rusya'dır deyip bu işi bitireceğinin işaretini veriyor.
Zelenski'yi topyekün destekleyen Biden, toprağa verip kurtulmanın dışında başka bir şey kalmamıştır sinyali verdi. Ukrayna'nın elinde büyük bir güç yok. Bu savaş Donbas düştükten ve Rusların Odessa'ya kadar uzanmayı düşünür düşünmez, bu da olur mu olmaz mı işgal ettikleri toprakları ilhak ederek yeni bir Kırım davasını da gündeme taşımış olarak işi bitirme endişeleri var. Afrika'dan Orta Doğu'ya açlık tehlikesinin gıdadaki arz güvenliği, gıda enflasyonu için atılacak adımlardan bahsedildi. Tahılın ömrü var. Dünyanın ve Ukrayna'nın yaşayacağı ekonomik zarardan. Güvenli bir plan yapıldı. Koridor oluşturuldu. İstanbul'daki merkezin müşterek koordinasyon mekanizması oluşturacağı, uluslararası devletlerin de desteğinin çok önemli olduğunu belirtti. Tüm dünyada yankı uyandıran İstanbul'da Türkiye'nin merkezinde bulunduğu barış için belgeler imzalanması, önemli bir adım atılması çok çok kıymetli. Daha geniş alanlara diplomasi çabasının yansıması için devam etsin umudunu taşıyoruz. Üç liman, uluslararası destek, müşterek koordinasyon merkezi. Türkiye bu oyunu kazandı. Avrupa Birliği'nde de kuraklık var. yirmi otuz milyon tonluk tahılın insanlara ulaşması önemli bir şey. Şu anda sahada bir savaş var. Enerji savaşı ve gıda savaşı. Türkiye gıda savaşında gıda barışını yapmıştır. Gıda barışı normal barışı da getirir umarım. Koordinasyon, Türkiye'de olması önemli bir avantaj getiriyor. Odessa'ya da Herson'dan kalkışta Ukrayna'nın dediği gibi mayınlardan geçmesi önemli. Gemi dönüşlerinde kaçak silahların da önüne geçilecek. Endişelerimiz vardı, imzalamazlar diye. Dünyada hiçbir zaman mükemmel anlaşma yoktur. Diplomaside esas olan güvendir. Türkiye'nin ayrı bir ajandası yok. Ukraynalılarla kapışmak istediler. Fiyat artışının önlenmesi çok önemli. Açlık tehlikesi bakımından insanlar bunu bekliyorlar. Bu Türkiye'nin bir başarısı. Önemli başarısı birileri tarafından kıskanılacak. Amerika tarafından bir açıklama gelir. Amerikalılar tebrik ediyoruz diyorlar. Zelenski kimden talimat alıyor? Amerika'dan. Biden demeden imzalar mı? Birinci ortağımız NATO. Karadeniz'e kıyıdaş Ukrayna, Rusya, Gürcistan var. İki tane Airbus uçağımız var orada. Ruslar koz olarak kullanıyor ama bazı kozlar elde patlar. yüz yirmi günde bir barış var. Bu barışın akamete uğramadan, gemi batmadan bu çok büyük risk. Sabotaj olur mu? Mayın kaldığını düşünelim. Hepsi risk. Türkiye fedakarlık yaptı. Ukrayna Savaşı beşinci ayını doldururken daha ne kadar süreceği belirsiz olan bir süreç ve beraberinde süregelen yaptırımlar taşımacılık ve lojistik sektörünü de derinden etkiliyor. Özellikle Çin'in Kuşak Yol girişiminin rotası üstünde duran orta koridor daha büyük önem kazanıyor ve birçok nakliye şirketi yüklerini Orta Asya, Kafkaslar ve Türkiye üstünden Avrupa'ya taşımak için alternatifler arıyor.
Bu talep değişiminin sebeplerine bakıldığında son yıllarda Çin ve Rusya arasında artan stratejik ilişkiler nakliye sahasında da artmış ve Rusya-Belarus üstünden geçen Kuzey Koridor, Çin mallarını Avrupa'ya ulaştıran temel rota haline gelmişti. Bu hattın kapasitesi iki bin yirmi birde batıya giden trafiğin yüzde altmış sekizi ve doğuya giden trafiğin de yüzde seksen ikisini oluşturdu. Bu rakamlara göre Çin'le Avrupa arasındaki ticarette yedi yüz milyar liralık bir büyüklük söz konusu. Dolayısıyla bu taşımacılıktan payı arttırmak hem ek para hem de hem de bir güvenlik hattı çekmek demek. Ancak gerek yaptırımların etkisi gerekse Rusya'nın merkezinde yer aldığı Kuzey Koridor'dan uzaklaşma yönelimleri aşağı doğru bir alternatif olan Orta Koridor kritik hale getirdi. Kazakistan, Hazar Denizi, Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye ve Özbekistan'la Kırgızistan'ı içine alabilecek kara, deniz ve demiryollarını içeren yaklaşık altı bin beş yüz kilometrelik bir hattan söz ediyoruz. Türk Devletler Teşkilatı'nın kurulmasının ardından bu hatta Turan Koridor'da deniliyor. Son bir iki aydır Kazakistan, Türkmenistan, Azerbaycan arasında yaşanan karşılıklı üst düzey ziyaretler ve Hazar'ın öne çıkarıldığı ortak açıklamalar, Türkiye ve Türk dünyası üzerinde büyük bir lojistik hamleyi tetikleyecek gibi gözüküyor. Örneğin Kazakistan, Hazar Denizi'ndeki limanlarına daha fazla yatırım yapma planları olduğunu ve aynı zamanda devlete ait demiryolu şirketinin batı kıyısındaki nakliye hacmini ikiye katladığını açıklamıştı. Yine Kazakistan Devlet Başkanı Tokayev'in Türkiye ziyaretinde orta koridorda ne yapılabileceği masaya yatırılmıştı. Türkmenistan'ın dışa açılma ve Türk devletleriyle işbirliğini arttırma eğilimi ve Azerbaycan'ın Avrupa Birliği ile imzaladığı enerji anlaşması da bu hattın işlevselliği için anlamlı bir motivasyondur. Orta Asya bölgesine yönelik taşımalarda kullanılan Hazar geçişli Orta Koridor güzergahı, Orta Koridor Turan Koridoru'nun geliştirilmesi, Türk dünyasının ticari ve lojistik bağlantısının kurulması adına son derece önemlidir. Dünya lojistiği için önem arz eden bu güzergahın Rusya ile İran koridorlarında sıklıkla yaşanan ve yaşanabilecek muhtemel politik veya ekonomik gelişmelere karşı aktif bir seçenek olarak kullanımda kalması, Türk dünyasının ekonomik gelişimi ve bütünleşmesine katkı sağlayacaktır. Tabii geç kalınmadan gerekli adımlar atılırsa, zira bu hattın ciddi bir yatırım ve uyumlaştırmaya ihtiyacı bulunuyor. Lojistik konumunun güçlendirilmesi, Hazar'daki geçiş ücretlerini düşürecek bir mutabakata varılması ve gerekli yatırımlar için ilgili ülkelerle görüşmelerin neticeye taşınması gerekiyor. Hem demiryolu hatlarının inşası ve modernizasyonu hem de ortak yasal bir yönetimin sağlanması kuzeyden bu koridora olan akışı hızlandırabilecektir. O halde üç ay sonra Özbekistan'da gerçekleşecek Türk Devletler Teşkilatı zirvesinin ana maddelerinden biri bu olması gerektiği gibi vakit kaybetmeden en azından çevrim içi bir zirveyle bu konudaki kararlılık ve mutabakat ortaya konulmalıdır.